Bu noktada da tehlike var efendim. Çünkü motokurye kılığına giren zehir tacirleri türedi. O yüzden de uzmanlar uyarıyor, her motor süreni motokurye olarak işe almayın.
Yasaklardan muaf olmayı fırsat bildiler. Motokuryeliği uyuşturucu ticareti için kullandılar.
Ekmeğimi buradan kazanıyorum abla, ne uyuşturucusu? Bizi lekelemesinler.
Vallahi Allah hidayet versin, yapmasınlar. Şu anda canlı dersim var ama çalışıyorum yani. Öğrenciyim sonuçta. Ekmek parası diyelim, ne diyelim.
Ya da her önüne geleni kurye diye alıp işinize sokmayın.
Kimi motorunun egzozunda ısıttı ellerini, kimi ise dersine girmedi, para kazanmak için mesaideydi.
Birçok hastam hani bu koşullara rağmen insanlar dışarı çıkamıyor, başka bir şey yapamıyor. Nasıl uyuşturucu buluyorsunuz dediğimde artık satıcıların kuryelerin saatlerinden ve imkanlarından faydalandıkları şeklinde oluyor. İşte örneğin saat 9'dan sonra trafik olmadığı için kurye kılığına girip bir şekilde uyuşturucu satmaya başlıyorlar. Tabii bunu polisin yakalaması çok zor oluyor.
Kurye kılığına girip de uyuşturucu ticareti yapan birçok vaka türedi. İnsanlar türedi. Zaten bu zehri insanlara aşılıyorlar. Bir de üstüne kuryeleri lekeliyorlar.
Servise çıkan motokuryelerin normalde plakası kayıtlı oluyor. Ancak motokurye kılığına giren zehir tacirlerinin ya kaçak plakası oluyor ya da plakası olmuyor.
Kurye zaten kendi giydiği ekipmanından bellidir. Halinden tavrından bellidir. İşverenlere buradan bir mesajımız var. Her gördüğü, her motorcuyum diyeni işe almasınlar. SRC'sini araştırsınlar. Çünkü bu mesleği bu şekilde kötüye kullananlar oldukça fazla.
Ben bu işi yaklaşık 15-20 yıldır yapıyorum. Ekmeğimi kazanıyorum. Hava şartları ya da her türlü trafik koşullarına rağmen hiçbir şekilde zorsunmuyorum. Çünkü bu benim mesleğim. Alnımın teriyle kazanıyorum. Serseri kılığına girmiş birçok insan bunu kendine bir rant kapısı olarak sağlayıp motor üzerinde uyuşturucu vesaire bu tür işleri yapıyor.
Biz tamamıyla ekmeğimizi motorlarımızdan kazanıyoruz aslında. Yani bizim mesleğimizi rencide ediyorlar, rezil ediyorlar.
İstanbul Motosikletli Kuryeler Derneği, kurye kılığına giren uyuşturucu tacirlerinin önüne geçilebilmesi için mesleki yeterlilik belgesi alınmasını öneriyor.
Bu kişilerin zaten adli sicil kayıtlarına bakılacak. Belli bir eğitimlerden geçecek. Bu eğitimler sonucunda kurye olabilecek. Uyuşturucu son bir ay içerisinde uyuşturucu kullanıp kullanmadığı, sağlık raporları, bunların kan testleri, bütün bunlar alındıktan sonra zaten verilen bir meslek yeterlilik belgesi.